Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle Fall Guys oynuyoruz. Arkadaşlar Fall Guys'ı çekmeyeli bayağı olmuş arkadaşlar. Diyorsunuz ki Fall Guys nerede? Fall Guys'ı niye çekmiyor diyorsunuz. Çünkü <clears throat> Fall Guys'ı hep çekiyorum ama YouTube'a yayınlayamıyorum. Yani öyle bir sorun var ama bugün inşallah yayınlayacağım arkadaşlar. Ve size like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman oyuna geçelim. Ve arkadaşlar oyundayız şimdi arkadaşlar. Bu arada size bir tane daha bir şey anlatacağım. Arkadaşlar Fall Guys'e dördüncü sezon geldi. Ben güncelledim ve öyle bir efsane haritalar var ki yani size <clears throat> anlatamam. Ve arkadaşlar bugün günlerden köpek balığı kostümü arkadaşlar. Şu köpek balığı kostümünün güzelliğine bakın arkadaşlar. Öyle bir güzel ki yani. Yani mük mük mükemmel arkadaşlar. Neyse arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Artık bir bin abone olalım arkadaşlar. O zaman oyuna başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım ne olacak ne olacak. Artık arkadaşlar ben Fall Guys'ın prosu oldum hep. Ne? Arkadaşlar artık ben Fall Guys'ın prosu oldum. Ama yeni haritalar geldikten sonra win alamamaya başladım. Ne güzel win alıyordum ya üçüncü sezonda. dördüncü sezon niye geliyor? Keşke gelmese. Sonsuza kadar gelmesi keşke. üçüncü sezon ne güzel win alıyordum arkadaşlar. Ben böyle win ala ala üçüncü sezonda yirmi win alırdım. Ama oyun dedi ki dedi ki dördüncü sezon geldi. Ama ben hiç sevmiyorum. Ama arkadaşlar <laughs> sevmedim diyorum da sevmedim. Arkadaşlar dördüncü sezon mükemmel olmuş bak. Bakın arkadaşlar. <clears throat> dördüncü sezon yeni haritalardan bir tanesi bu harita arkadaşlar. Mükemmel bir harita olmuş. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Bilmeyenleriniz varsa bu haritayı bak. Şöyle zıplıyorsunuz arkadaşlar. Burada sizi yavaşlatıyor. Sonra tekrardan sonra tekrar yavaşlatıyor. Böyle yavaş modda bir de sizi e, çok zıplama gücü veriyor. Bir de çok hızlı koşma gücü de veriyor. Yani e, bilmiyorum. <clears throat> Siz galiba biliyorsunuzdur bu map'i. Çünkü dün dün daha geldi bu güncelleme. Şimdi şöyle Allahu Ekber. Allahu Ekber. Uf. Allahu Ekber. Bismillah. Oy, o neymiş be?
Arkadaşlar bu arada ben de bu ben de bu haritayı e, ilk defa oynuyorum sizinle beraber. Hadi bakalım Allah. Hop basalım kardeşim. Tamam tamam tamam. Mük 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 mük. Sakın basmayın, sakın basmayın kardeşlerim. Şöyle Allah Allah Allah. Şöyle zıpla, tamam. Ay ay çok çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Tamam. Arkadaşlar ben buradan bir deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Eğlencesine deneyeceğim arkadaşlar. Olmazsa zaten şey yaparım. Arkadaşlar dur, deneyeceğim deneyeceğim. Neyse olmuyor, gidelim kestirmeden ya, bana ne. Bana ne ya? Ben kestirmeden giderim daha iyi kardeşim. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. <clears throat> Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Şöyle git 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 ve arkadaşlar buradayız. Buradayım. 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 What? Arkadaşlar win alayım mı? Bom. Kazandım bu turu arkadaşlar. İşte bu. <clears throat> Arkadaşlar. Arkadaşlar bu harita zor değil. Bu harita mükemmel koya kolay. Koyay. Ben niye konuşamıyorum ya? Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Hadi bakalım. Bunlar gidiyor arkadaşlar böyle bum diye vurduruyor ama olmuyor. Aa nasıl yaptım lan bunu? Arkadaşlar böyle oynuyor. Ana yazıkla. İşte öyle öyle oynarsan finish'in önünde böyle cezanı verir işte Fall Guys. Yani otuz yedi kişi kalıyor. Ah kolum açtı. Arkadaşlar otuz, otuz yedi kişi kalıyor. Isınıyorum arkadaşlar. Ne geliyor? Luvye. Bu, bu beni bıktırdı. Bu, bu arada beni yaktı. Arkadaşlar bu da yeni harita. Bu da yeni harita arkadaşlar. Hani bizim roll out'umuz vardı ya arkadaşlar. Onun yerine roll on gelmiş arkadaşlar. Merhaba. Şimdi arkadaşlar. Hop mükemmel zıplam arkadaşlar, şu köpek balığı kostümünün güzelliğine bakın. Mük mük. Kardeşim şöyle zıpla. Ya abi zıplayışı bile, zıp, yürüyüşü bile mükemmel bu köpek balığı kostümünün ya. Yürüyüşü bile mükemmel. Çok havalı. Uy Allah. Kardeşim ay gibi bitiyorsunuz ya. Yani birazcık da etmeyin. Benden çok güzel size tavsiye. Allah.
Oo, çok güzel tavsiyeler bunlar. Uy, ölüyordum. Yok ölmüyordum. Düşüyordum. Hiçbir şey anlamadım. Şimdi ay düşürmeyin. Düşürmeyin ne ya? Düşürmeyin beni. Uy uy ve geçtik burayı ve arkadaşlar çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finaldeyiz. Evet. Duyduğunuz doğru. Çeyrek finaldeyiz. Hadi bakalım çeyrek finalde ne yapacağız? Çeyrek la yazıkla. Arkadaşlar <clears throat> yirmi sekiz kişi kaldı. yirmi sekiz kişi kaldı arkadaşlar. O ne lan? Kafanda ne var senin kardeş? Kardeşim. Aa! Ne? Among Us karakteri mi gelmiş? Yemin et. Ne? Lan no. Power Trip. Trip. Arkadaşlar bu takım oyunu. Siz bilmeyebilirsiniz. Ben biliyorum. Arkadaşlar inşallah sarı takımdadır. Yok. Sarı takım lanette. Lanetli takım manyağı. Kardeşim bakın arkadaşlar burada önemli olan bunları taşımak. Uy. Bunlar ya beni de tutuyorsun takım arkadaş. Ben seni tutarım. Ben seni tutarım aga. Ha? Ben seni tutarım. Allah Allah. Ya bak beni tutuyor. Orada şey varken beni tutuyor. Çirkef. Şöyle arkadaşlar taktiğini kullanaraktan oldu. Hayır arkadaşlar. İşte sarı takımın lanetli. İşte sarı takımın lanetli arkadaşlar. İşte sarı takımın lanetli. Yok. Aynen lanetli. Lanetlik işte budur. Vaa, lanetlik işte budur. Lanetlik çok kötü bir şeydir. Vay şöyle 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 şöyle. Vay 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 vay. Hayır. Allah işte. Sarı takımın lanetli. Sarı takımın lanetli. Oo, bak kaptı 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 onu. Al işte. Arkadaşlar yok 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 kazanamayacağız kazanamayacağız arkadaşlar. Uğraşmayın boşuna kazanamayacağız ya. Uğraşmayın boşuna kazanamayacağız Allah Allah. Allah Allah kazanamayacağız. Uğraşmayın boşu boşuna. Boşu boşuna uğraşmayın aga. Kazanamayacağız zaten. Bakın kazanamıyoruz işte. Var ya çok çekişmeli maç. Biz öndeyiz ama tekrardan geri dönebilirler yani. O sıkıntı. <clears throat> Allah tekrardan geri döndüler geri döndüler. Hayır al işte. Elendik arkadaşlar elendik aynen. Aa!
Abi elendik yok ya. Üf, elendik. No ya ya no ya ya no ya. Ya niye ya? Bir de Among Us kostüm mü gelmiş? Among Us. Among Us kostüm mü gelmiş cidden bir bakayım. Bakayım. Cidden Among Us kostüm mü geldi? Yemin edin. Bakayım. Gelmemiş ki. Oo, arkadaşlar bu neydi? Ana yeni şey gelmiş lan. Arkadaşlar bu kostümü alıyorum. Bu kostümü de diğer bölüme saklayacağım. Ben normal modda mı olsam? Yok. Haritaları göstermem gerek. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar az önce sarı takım lanetliğinin yüzünden elendik. Lanetliğinin yüzünden yalnız. Lanetliğinin yüzünden elendik arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar. <coughs> yirmi yedi kişi. Hadi artık kırk kişi oldu, otuz yedi kişi, yirmi yedi, otuz yedi, oo, otuz sekiz oldu. Kural bozuldu. Hadi kırk oldu. Son bir kişi lan. Son bir kişi, bir, bir, bir. Hadi la bir kişi, bir kişi oğlum. Bir kişi ya. Bir kişi, bir kişi. Aa, bir kişi olmuş. Bir kişi bile geçmiş. Rol on. Alo on geldi. Rol onu on geldi. Şaka şaka. Rol on. Rol onda ben çok iyiyim. Pro. Türkiye birincisi. Hep geçiyorum. Çünkü proyum. Dünya üzeri pro. Türkler. Kardeşim Fall Guys. Arkadaşlar ben komik olsun diye Fall Guys diyorum. Yoksa benim İngilizcem çok iyi Fall Guys. Kardeşim şimdi. Arkadaşlar normalde Fall Guys diye okunuyor. Ben ben Fall Guys diye oku- okuyorum kardeşim. Bana ne? Şöyle. Ana bak. Siz niye roket aldınız kardeşim? Siz adam mısınız? Ay uy uy ama uy yani ya. Uy uy yani. Oh avrat tüte. Uti Allah Allah Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan?
Lan ne oluyor lan? Ay dur lan dur dur. Oo, son anda. Lan bunu sen kafana ne giydin? Ay koca kafalı bir karakter. Arkadaşlar ben böyle tarz oyunları salıyorum birazcık. Neden? Çünkü çok kolay. Fall Guys'ta aynı bir oyun gibi çok kolay. Hep Amerikan oyunları. Şaka şaka. Amerikan seviyorum. Kardeşim şimdi. Ay kim yetişir? Çok heyecanlı. Aga be. O yetişemedi ama o yetişti. O yetişemedi ama o yetişti. O kim? otuz dokuz kuşi kuldi. Ben konuşamadım. Bekliyoruz şimdi arkadaşlar. Aa, ama Among Us kostümü var abi. Bende niye yok? Bende niye yok? Bende niye yok? Bende niye yok? Acaba kupa yolunda mı? Acaba kupa yolunda mı? Hiç anlamıyorum. Hiç anlamıyorum. Kupa yolu da da değil. Da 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 da. Ya parayla mı satın alıyorsun? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi. Ha. Arkadaşlar bu diyor ki çok zor bir harita diyor. İki tur geçmen lazım diyor. Valla benim İngilizcem iyidir. Siz de bunu biliyorsunuz. Hem de çok iyi biliyorsunuz. Kardeşim ay oy oy damsın domsun. Kardeşim şöyle şöyle şöyle. İki kardeşim şöyle. Kardeşim şöyle. Uy ben için. Of nasıl itti. Ama ben geride kaldım abi. Hop. Tamam tamam abi. Hop tamam. Mük mük mükemmel mükemmel gidiyorum abi. Mük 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 mük. Abi tamam bu çok iyi oldu derken ay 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 ay. Ya bana sadece niye aşağı varmadın? Oy. Uy. Tamamdır tamamdır. Tamamdır. Mükoşko. Mükoşko kardeşim Mükoşko. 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 Ya. Arkadaşlar. Ama niye böyle oluyor? Ama niye böyle oluyor? <clears throat> Ama ciddi arkadaşlar niye böyle oluyor? Yalnız mama. Şimdi arkadaşlar. Şimdi.
Of. <clears throat> Mikoşko gidiyorum, Mikoşko. Mikoşko gibi. Mikoşko gibi ne ya? Zaten Mikoşko gidiyorum, Mikoşko gibi diyorum. Böyle bir sorunum var derken ay ben niye yavaşlıktan? Terbiyesiz adam. Şöyle atla karşı şöyle. Abicim, abicim, abicim. Ve arkadaşlar bitiriyoruz. Bamsim domsin hoş. Ki, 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 ki. Kırmızı ki. Kırmızı diyeceğime kırmızı ki. Ha. Ya abi ama Among Us kostüm var sana, benim yok. Bende niye yok? Allah Allah, Allah Allah ya. Among Us kostüm var senin, benim yok. Benim yok. Tabii ki var. Among Us oynayacağım yeter ya. Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar yirmi iki kişi kaldı. Yalnız yirmi iki. Onlar yirmi ikiler, ben yirmi ikilerim. Yutmayın. Arkadaşlar. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Ne geliyor arkadaşlar? Sizce? Ne geliyor? Hadi artık bir seç harita, oyun karar ver. Ne seçiyor? Ben oynamıyorum ya. Yok yok ben oynamıyorum. Yok ben oynamıyorum. Ya basketbol niye geliyor bir de saatten ben? Yok elendik abi, lanet takımlarını. Elendik, hayırlı olsun vatana millete. Kardeşim elendik. Elendik elendik, uğraşmayın kardeşim. Şimdi nasıl biliyorsun diyecekler. Çünkü bu lanetli kim? Dedim ve gol attılar. Dedim ve nazar dedim. Nazar nazar, hepsi nazar. Hepsi nazar. Nazar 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 dedi. Kardeşim nazar değdi. Benim sözlerimden niye nazar diyor? Kardeşim oğlum oha, biz pro'yuz lan dedim ve nazar dedi. Neden nazar diyor kardeşim? Aha. Onu bana ver. Onu bana ver. Bir tane ben atayım oğlum. Pronuz yeter daha. Ben atayım bir kere de la. Ben atayım lan bir kere. Bir kere ben atayım bak. Ben atayım. Bana verin, bana verin. Tamam ben taşıyacağım.
<clears throat> Hemen taşıyacağım abi. Taşıyacağım abi. Taşıyacağım. Oha dokuz bir yeniyoruz. Ne kadar mutluyuz lan. Ya abicim benimki bana verir misin lütfen? Ya benimki. Sen niye gol atıyorsun? Atamadı. Attı. Nazar nazar hepsi nazar. Kardeşim ben atacağım ya. Bir kere de ben atayım ya. Ya kardeşim bir kere de ben atayım. Bu ne abi, tam prozu öğrendik de bir kere de ben atayım. Neyse arkadaşlar ben giriyorum. E gol oldu. Arkadaşlar. Oha gene gol attınız buna kardeşim. Ama gene gol. Benim kapam lazım. Hayır abi bizimki niye kapıyorsun? Niye kapıyorsun? Ben kapacağım. Ya abi bir kere de ben gol atayım ya. Bırakın da bir kere de ben gol atayım. Bu nedir? Allah. Ve arkadaşlar biz yeniyoruz. Bari bari. Gitti. Kardeşim. Yeniyoruz. Finaldeyiz arkadaşlar. Acaba final ne gelecek? Arkadaşlar yeni final haritası yok bu arada. Aa, yeni final haritası yok arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar. Oy evim mi geliyor lan? Bir dakika arkadaşlar. Bu geldi ama en sevmediğim harita. En sevmediğim harita. Ne? İç içe girmişiz ya. Şimdi abi en öndeyim arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Allah ama en arkadayım. Ne hadi oğlum ya. Ben en arkadayım bu arada arkadaşlar. Galiba elendik. Aynen elendik. Aynen elendik. Elendik ya. Elendik ya. Evet arkadaşlar elendik. Hani bir tane top vurdu bana, eyvallah vah. Hepsi bana çarpıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Hepsi bana çarpıyor. Hop. Bakın. Gördüğünüz gibi hepsi bana çarpıyor. Ben öldüm arkadaşlar, yok. Ben elendim. Ve büm eleniyoruz. Eleniyoruz. Arkadaşlar. Ve kazandık arkadaşlar ya. Şaka şaka. Kazanmadım arkadaşlar. Ya Among Us kostümünü nereden buluyorsun? Ben bulamıyorum Yogi. Aa görevimi tamamladım. Aa. Hmm. üç yüz üç yüz ne?
Arkadaşlar ama o Among Us kostümü nerede ben çözemedim aga. Nerede onun? Aa, buradaymış. yirmi altıda ona, e, ben bunu hemen alırım arkadaşlar. Oo, bu da var. Bu da var. Bu da var. Ha. O ne lan? Ana, oha arkadaşlar. Peki en son ne var acaba merak ediyorum. <gasps> Oha, en sonda mükemmel kostüm. Ne? Arkadaşlar bu da kostümün altı. Bu nasıl bir kostüm lan? Bu nasıl bir kostüm ya? What? Ne? Neyse arkadaşlar videodan bu kadar. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.